Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde Oreo nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bu tarifi de çok istiyordunuz. Bomba bir tarif daha geliyor. Başta tadım yapacağım, daha sonra malzemeleri göstereceğim, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Başta şöyle bir paket alıyorum ve hızlıca açmak istiyorum. Şöyle tutuyorum ve göstereyim size kıvamını. Görüyorsunuz, simsiyah bir bisküvi. Yani rengi bizim için çok önemli. Umarım bu rengi yakalarım. Onun için de size birkaç tüyo vereceğim zaten. Yani tüyodan ziyade hangi malzemeyi kullanmanız gerektiğini söyleyeceğim. Şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. Şöyle bir kaymak var içerisinde gördüğünüz gibi. Şuna bakın. Çok güzel. Şöyle başta tutuyorum. Şunu kapatayım. Şöyle bir tadına bakıyorum. Hmm. Çok iyi. Yani yediğim, son zamanlarda yediğim en lezzetli bisküvilerden diyebilirim. Kaymağı ayrı lezzetli. Bisküvisi ayrı lezzetli. Yani umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Bir karıştırma kabının içerisine bir su bardağı şeker ekliyorum. iki su bardağı un ekliyorum. İçerisine iki adet yumurta kırıyorum. Şöyle bir su bardağı tereyağı ekliyorum. Bir su bardağı dark kakao ekliyorum. Burada dark kakao olması çok önemli. Şöyle dark kakaoyu gördüğünüz gibi ben bunu Migros'tan aldım. Migros'ta bulunuyor. Bunun Doktor Oetker olanı da var. Yani farklı markalarda bulabilirsiniz ama dediğim gibi dark kakao, yani koyu renkli kakao olması gerekiyor. Rengi için çok önemli bu. Bir çay kaşığı vanilin ya da onun yerine vanilya özütü kullanabilirsiniz. Ben vanilya özütü kullanacağım ama dediğim gibi siz vanilin de kullanabilirsiniz. Vanilya özütünü de yine bir çay kaşığı kadar ekliyorum bunun içerisine. Bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Şimdi bunu elimle iyice yoğuruyorum. Bunu hamur kıvamına getireceğiz. Onun için tüm malzemelerin böyle iç içe girmesi gerekiyor. Homojen bir kıvama gelecek. Onun için böyle durmadan bunu iyice yoğuruyorum. Dark kakao sayesinde bunun rengi böyle simsiyah olacak. Tam istediğimiz renk zaten siyah renk. Ya şunun rengine bakar mısınız ya? Simsiyah oldu. Tam istediğimiz renk işte bu. İnsan bunu görünce mutlu oluyor zaten. Doğru yolda olduğumuzun bir göstergesi bu. Bu tarifin en önemli noktası dediğim gibi o dark kakaonu kullanmanız gerekiyor. Yani dark kakaoyu kullanırsanız olayın zaten büyük bir kısmını halletmiş olursunuz. Hem lezzet olarak hem görüntü olarak ve tüm malzemelerin iç içe girmesi için bunu üç dakika boyunca yoğurun. Sakın hemen bırakmayın tüm malzemeler karıştı diye. Çünkü gördüğünüz gibi biraz katı kıvamı oldu. Hamur kıvamına geldi. Onun için tüm malzemelerin her tarafa homojen bir şekilde dağılması için üç dakika boyunca bunu bu şekilde yoğuruyorum. Evet, hamuru üç dakika boyunca yoğurduk. Tam istediğimiz kıvama geldi. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu bir parça buzdolabına atacağız. Kıvamı, yani tereyağının o sıvı hale geçmiş tereyağını bir parça dondurmamız gerekecek. Daha iyi şekil verebilmek için. Onun için bunu on beş dakika buzdolabında dinlendireceğim. Tabi böyle bu şekilde atmayacağız. O dış kısmı kurumasın diye şöyle streç film açıyorum. Streç filmin üzerine gördüğünüz gibi yaptığımız hamuru ekliyorum ve üzerini kapatıyorum.
Şöyle tutayım, her tarafından kapatayım. Herhangi bir delik olmasın, bir açıklık olmasın, yani kuruma olmasın, böyle istediğimiz kıvamda kalsın diye şöyle her tarafından kapattım. Şimdi bunu buzdolabına veriyorum. Tam tamına on beş dakika oldu. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Şimdi şöyle yapıyoruz. Zemine bir tane gördüğünüz gibi yağlı kağıt açtım. Hamurumuzu streç filmden çıkarıyoruz. Bunu yağlı kağıdın tam ortasına şu şekilde ekliyorum. Rahat bir şekilde açabilmek için üzerine bir yağlı kağıt daha ekledim. Ve bunu merdane yardımıyla ip ince açmaya çalışacağım. Ne kadar ince açarsanız o kadar iyi. Çünkü ip ince olacak. Bir parça içerisinde kabartma tozu var. Kabartma tozu sayesinde bir parça kabaracaktır. Onun için Oreo'nun inceliğinden bir tık daha ince yapmak gerekiyor ki tam Oreo kıvamına gelebilsin. Onun için şöyle dikkatli bir şekilde bunu inceltiyorum. Hem bu sayede çatlama riski de ortadan çıkacak. Normal ben açıp yapmış olsaydım bu sefer çatlayacaktı ama bu sayede hem çatlama olmamış olacak hem de rahat bir şekilde bu şekilde açacağım. İstediğim inceliğe getirdiğimi düşünüyorum ve dikkatli bir şekilde bunu açıyorum. Şuna bakın, dümdüz. Bu yöntemle yapmanız gerekecek. Böyle istediğiniz kıvamı, istediğiniz şekli, istediğiniz pürüzlüğü elde etmek için tam bu şekilde yapmak gerekiyor. Şimdi buna nasıl şekil vereceğiz ona gelelim. Şimdi şöyle yapacağız. Elimde benim gördüğünüz gibi şöyle kalıplar var. Hatta şöyleydi, ben şu kenarlarını kestim. Bunu nereden aldım? İnternetten sipariş ettim. Normalde bu sabun kalıbı, içerisine sabun döküyorsunuz ve kalıp olarak çıkarıyorsunuz. Ben bundan faydalanmayı düşündüm. İnternete yazarsanız bulabilirsiniz. Ben şekil olarak birebir benzetmeye çalışacağım. Ondan dolayı isterseniz bunu kullanmaya da bilirsiniz. Benim için lezzet önemli diyorsanız bunu almaya da bilirsiniz. Dediğim gibi bunların tanesi on T L'ye satılıyor internette. Zaten bir yerde satılıyor. Yazarsanız görürsünüz. Hatta aynı şekli yakalayabilmek için size bir yöntem daha göstereceğim. Başta bunu deneyeyim. Şöyle tutuyorum. Başta şöyle üzerine bastırarak bunun şeklini yaratmaya çalışıyorum. Şöyle üzerine bastırıyorum. İyice şeklini alsın istiyorum. Şimdi şöyle bir kaldıralım. İşte olay budur. Görüyor musunuz bilmiyorum ama üzerinde oraya da yazıyor. Şekilleri de oluştu. Tam istediğimiz gibi oldu. Şimdi bunun kenarlarını kesebilmek için ne yapacağız? Elinizde bir bardak olacak. Şöyle tutuyorsunuz ve bardakla üzerine bastırıyorsunuz. İşte olay budur. Gördünüz mü? Mis gibi oldu. Elinizde bu yoksa ama bu şekli yapmak istiyorsanız nasıl yaparsınız? Şöyle tutarsınız Oreo'nuzu. Şöyle tutarsınız. Şöyle üzerine bastırırsınız. Şöyle şeklini iyice alsın. Bir parça bastırın. Çok fazla kuvvet uygulamadan üzerine iyice oturana kadar şöyle bastırın. Böyle beş altı saniye bastırmanız yeterli olacaktır. Ve kaldırıyorum. Gördünüz mü? Aynı yine bunun gibi şekli oluştu. Ve yapacağınız diğer işlem yine basit. Şöyle tutuyorsunuz. Üzerine bastırıyorsunuz. Olay işte budur. Yani iki yöntemle de yapabilirsiniz. Elinizde sadece bir adet böyle yediğiniz zaman bir tane kenara ayırın. Eğer yapmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz kalıp olarak. Şimdi diğerlerini de hepsini aynı şekilde yapıyorum. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Tutuyorsunuz. Üzerine dikkatli bir şekilde bastırıyorsunuz. Şöyle kaldırıyorsunuz.
Daha sonra bardağımı aldım. Tam üzerine oturtturduktan sonra biraz bastırıyorum ve kaldırıyorum. Yapması bu kadar basit ve hepsini bunlar gibi yapıyorum. Şimdi kenardakilere şekil verdim. Ortaya şekil vermeden bunları almak istiyorum. Şöyle tutuyorum ve dikkatli bir şekilde şöyle spatula yardımıyla dibine gire gire şöyle alıyorum. Ve yağlı kağıt koyduğum tepsinin içerisine şöyle aktaracağım. Dibini yine sıyırarak aktarmak istiyorum ki şekli bozulmasın. Şöyle düzgün bir şekilde ekliyorum. Ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Tam tamına şimdilik bir tepsi çıkardım. Hamurun yarısını bile kullanmadım. Yani bunun üç tepsi çıkarabilirsiniz. Şimdi bunu fırına atıyorum. Fırını altlı üstlü fanlı olacak şekilde yüz altmış dereceye getirdim. Önceden ısıttım. Bir on beş dakika önceden açtım. İyice ısındı fırın. Şimdi kapağını açıyorum. Ve hızlı bir şekilde fırına ekliyorum. Tam tamına on beş dakika oldu. Şimdi dışarı çıkarıyorum. İşte olay budur. Şunlara bakın, çok güzel gözüküyorlar ya. Şimdi bunların oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Ben de iç kremasını hazırlayacağım. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Şimdi de bunun içerisine başta krema ekleyeceğim. Şöyle bir çay bardağı krema ekliyorum. Ve başta bunun bir parça kaynamasına izin vereceğim ve bunu sürekli bu şekilde karıştırıyorum. Isıyı görünce tam sıvı hale geldi. Dediğim gibi başta bunu kaynatacağız. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kaynar kaynamaz bunun altını kapatıyorum. Elimde bir paket beyaz çikolata var. Şunu böyle paramparça ediyorum. Böyle büklüm büklüm yapıp içerisine atıyorum. Bu sıcak olduğu için çikolata hemen eriyecektir, göreceksiniz. Yani benmari usulü eritmiş gibi olacak. Bunu tamamen eriyene kadar şu şekilde karıştırıyorum sürekli. Zaten dediğim gibi göreceksiniz. Kısa bir süre içerisinde eriyecektir hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi neredeyse tamamı eridi. Sıcağı görünce hızlı bir şekilde eridi. Şimdi bunun içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Tereyağı da iyice erisin. Daha sonra diğer aşamaya geçeceğim. Sıcak olduğu için tereyağı da hızlı bir şekilde eriyecektir ve eriyene kadar şu şekilde karıştırıyorum bunu. Evet, tereyağının da tamamı eridi. Şimdi bunun içerisine bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Ve bunu karıştırmaya devam ediyorum. Bunu iki dakika boyunca durmadan bu şekilde karıştırıyorum. Kendi sıcaklığıyla pudra şekeri içerisinde iyice eriyecek, tam kıvama gelecek. Bunu iki dakika boyunca bu şekilde karıştırdım. Pudra şekeri iyice içine çekti. Şimdi son bir dokunuş yapıyorum buna. Elimde krem şanti var. İçerisine krem şanti ekleyeceğim. Ben hazır bir şekilde aldım. Siz isterseniz krem şantinizi yaparsınız. Bir paket krem şantiye toz olarak söylüyorum. Bir su bardağı süt ekleyeceksiniz. Süt soğuk olacak ve karıştıracaksınız. iki dakikada hazır. Ama benim gibi hazır da alabilirsiniz. Bunun içerisine bir su bardağı ortalama krem şanti ekliyorum. Ve bunu iyice karıştırıyorum. Şunun görüntüsüne bakın ya, çok güzel olacak ya. Evet, bu istediğimiz kıvama geldi. Homojen bir şekilde karış. Şimdi bunu bir kabın içerisine ekliyorum. Bir parça buzdolabında dinlendireceğim. Çünkü kıvama gelmesi gerekiyor. Öyle tutuyorum, bir kabın içerisine aktarıyorum. Ve bunun kıvama gelmesi için bir parça buzdolabında dinlendirmeye alıyorum.
Tam tamına on beş dakika oldu. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Evet, şunun kıvamına bakın. Tam istediğim gibi oldu. Eğer bu şekilde değilse, sizinki bir parça cıvık kaldıysa içerisine pudra şekeri ekleyerek bunun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Az az pudra şekeri ekleyin ve kıvama gelince durun ve bu şekilde olması gerekiyor işte. İç kremamız hazır, bisküviler de hazır. Şimdi bunları buluşturma anı. Bunu direkt bisküvinin arasına ekleyebilirim ama biraz rahat çalışmak istiyorum. Şöyle bir tane aparatım var. Bunun içerisine kremamı ekliyorum. Tamamını doldurdum. Şimdi diğer aşamaya geçiyorum. Bu arada bisküvilerim de çok güzel oldu. Oda sıcaklığına geldi. Bunları şu şekilde ön kısımlarını açıyorum. Şimdi içerisine kremalarını ekleyeceğim. Şöyle. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Çok da güzel pişmişler. Pişme oranı çok güzel oldu. Kıtırlıkları çok güzel oldu. Her şey dört dörtlük gözüküyor. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Böyle dikkatli bir şekilde kremasını ortasına ekliyorum. Krema oranı tamamen size kalmış. Az veya çok ekleyebilirsiniz. İlla dışarıdakinin aynısı olmak zorunda değil. Böyle az da koyabilirsiniz, çok da koyabilirsiniz. Şimdi üzerlerini kapatıyorum ve tutuyorum ve bir parça bastırıyorum. Şuna bakın. Olay işte budur. Bu kadar yeterli. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Göstereyim diğerini de. Şöyle tutuyorum ve iyice bastırıyorum. E, incelik de tam istediğimiz gibi oldu. Yani bisküvinin inceliği de tam istediğimiz gibi. Kremanın kıvamı tam istediğimiz gibi. Artık tadım aşamasına birazdan geçeceğiz zaten. Görüyorsunuz. Hepsini bunlar gibi yapıyorum. Şöyle dört tanesini yaptım. Aynı şekilde diğerlerini de böyle yapacağım. Olay işte budur. Hepsinin içerisine kremasını ekledim. Çok güzel gözüküyorlar. Muazzam oldular gerçekten ya. Şuna bakın ya. Gerçekten dört dörtlük oldular. Mis gibi oldular ya. İnsan gerçekten heyecanlanıyor. Düşünsenize kendi Oreo'nuzu kendiniz yapıyorsunuz. Çok güzeller. Şimdi bunları bir parça buzdolabında bekleteceğim. on dakika bekletmem yeterli olacak. Daha sonra tadıma geçeceğiz. Şöyle tabağa ekledim. Şimdi bunları buzdolabına ekliyorum. Tam tamına on dakika oldu. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Yanında da bir parça böyle kahve içmek istiyorum. Düğmesine bastım. Şöyle mis gibi kahvemi de yapayım. Dört dörtlük olsun istiyorum. Evet, yavaş yavaş kahvem olmaya başladı. Oo, çok güzel gidecek bence. Oreo ile beraber kahve dört dörtlük oluyor. Olay işte budur. Kahvem de hazır. Bunu da alayım. Evet, gördüğünüz gibi kahvem hazır. Oreo'larım hazır. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir tanesini alıyorum. Böyle görüntüsü benzemiş. Şöyle tutuyorum ve tadına bakıyorum. Hmm. Ya Oreo normalde böyle çıtır çıtır olur ya. Böyle kütür kütür olur. Sert bir yapısı vardır. Emin olun birebir aynısı olmuş. Kütürlüğü benzemiş, lezzeti benzemiş. Şöyle.
Kahvemden alacağım. Oo. Yok böyle bir şey ya. Arkadaşlar, bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Çünkü inanılmaz benzemiş. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Artık Oreo'nuzu kendiniz yapabilirsiniz. Şöyle devam edeyim. Şuna bakın. Çok iyi ya. Tek kusuru yok ya. Ha, ufak bir kusur olabilir. O da şu. Kreması bir parça daha böyle kıvamlı olabilirdi. Belki dolapta biraz daha bekletmiş olsaydım daha güzel olabilirdi. Ama emin olun lezzeti bomba olmuş. Gerçekten muazzam olmuş. Yani size şöyle söyleyeyim. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. Dediğim gibi bu tarifi denemelisiniz. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.